Evet arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bunlar bizim ürünler. Çıkmış, hazır olan, müşterilerini bekleyen ürünler. Öncelikle bunlar havan. Öyle mutfakta süs veya kullanım amaçlı olanlar. Şunlar çap 25, çap 25, çap 20. Bunlar da çap 15 santim. Bunlar işte tahin değirmenlerimiz. Diyarbakır'daki müşterimize yapmıştık. Ve müşterisini bekliyor. Pardon, yani sahibini bekliyor. Bu da ayaklı oluklu değirmenimiz. El değirmeni. Bu da eski usul. Bu da eski usul. Şu da banyo curunu. Müşterimizin isteği üzerine yaptık. Evet, ürünler bu şekil. Her türlü el işlemeciliği, havan, el değirmeni, mangal taşı, tahin değirmeni, ayaklı değirmen, eski usul değirmen. Her türlü el işlemeciliği mevcut bizde. Hayırlı günler diliyorum.